Bombayı kur ve patlat.
Kendini inandıramazsan yalana kimseye inandıramazsın. O yüzden inanma. <laughs>
<laughs>
Ay. Yalanları ben söylemem zaten. Kesinlikle. Side 2 yedi.
Niye kırmızıyız amına koyayım?
He?
Eren gri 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 gri.
Lan.
Gri amına koyayım gri.
Mavide. Ben de vururum lan. Bak Seyidon başı vuruşu geliyor, öldü.
Gladio kazandı.
Adamın AP'ye bak la, sanki şey amına.
Bombayı kur ve patlat.
Side'dakini uçurabilir miyim?
Hayır.
Bence de. Yemedi hocam.
Ben uçurabilir miyim şimdi?
Ya beyni yok ki. Amer çıktı Amer. BMR'e vurdum biraz. Çamaşır geldi. Alt alt canı az. BMR de var. Ya yasar ne amına koyayım ya.
Kes sesini bir.
Şey sesini sikerim götünü.
Oğlum bu nasıl ya? Nereden geçiyor mermi amına koyayım? Gördüm yarram.
Mavi de yarra. Soldaydı yarra.
Hadi bassana amına koyayım, neyi bekliyorsun?
Asist aldım lan bir tane. Kısa geldi geldi.
Gladio kazandı.
Neymiş kardeşim diye ser.
Bombayı kur ve patlat.
Ben öğrettim. Benim yarrağım 33 santim.
Zen oğlum buradan.
Grov kim amına, benim yayınımı izle çabuk.
Kral kim oğlum? Oğlum çıktı adamlar.
En son Grov'u yendim de ağlıyordu.
Asayt bizim base, bizim base amına koyayım, bırak grubu da oyunu oyna hadi.
Ay sikeyim ananı. Bizim base mi girdin?
Öldü o.
Nereden tanıyorsun?
Evlat mı? Seni sikerim ha.
Eren Asat bombaymış ama kardeşim.
Oğlum yakında bir yerde herif ya. Gri de mi acaba? Amer de olabilir.
Gladio kazandı.
Adamı böyle sikerler.
Bombayı kur ve patlat.
YouTube'a diyorum ya video oğlum. Ha beni tanımıyorsunuz mu siz? Sikerim ha.
Siker bak 40 santim yanak var. Jack porno body ya.
Sait 7.
Video atıyor, oradan da izleyebilirsin.
Güldürme lan. Oğlum çamaşır mı girdi?
Oğlum bizim base adam.
Ya yarrağı yedik işte.
Bizim base. Neyse ben abiye dönüyorum.
E ama.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Kardeş sen hiç herhalde 30 santim yarrağa oturmadın. Gel şu arkaya.
Bir cetvel kadar.
<laughs> Gerçek acı. <laughs> Oğlum güldürmeyin lan, eğim götüme girdi. Allah belanızı versin. Vallahi götüme girdi.
Ya oğlum. Gri var, kapı var. Git vur.
Kanka sen alırsın ya. Siktir git öl.
Silah.
Oy. <laughs> Adam ne kafa yedi lan. Aslında şu altı vuranı vursa. Diğeri zaten <laughs> salak gibi koşuyor bak. Bu salak öldü evet.
Gladio kazandı.
Helal sana adam.
0-5 ne amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Sen de tecrübeli mal mısın amına koyayım? <laughs> Ha, sikimle vs atabiliriz. Ölümüne. <laughs>
Oğlum ya.
Ölümüne yarra. Ya oğlum. Güldürmeyin beni.
Nerede?
Alt alt. Bir tane daha vardı.
Ananı sikeyim 30 can. Ondan. Oğlum nereden yiyorum ben? Amına koduğum.
Seni mal ettiler ha.
Oğlum ya siz salak mısın? Bu yan tarıyorum bir bu yana. <laughs> Amer Amer.
Amer Amer. Amer.
Zula kazandı.
Aferin lan, artı bir.
Bombayı kur ve patlat.
Tavatır. Tavatır mısın? Ne sikim sen? Bırak sniper'ı.
İki tane bir var lan. Side 2 yedi.
Oyundan çık direkt amına koyayım.
Side 2 yedi.
Ablan star.
BMR gitti.
Çamaşır var.
Onun anasını sikerim de. Az zamanla.
Oğlum adam yanıma düştü Eren.
Tam salak.
Şuradan atladı yanıma düştü amına koyayım. Amer döndü Eren. Bu salak olan.
Gladio kazandı.
Adamı vurup CTRL'e bastım.
Ben de yeter.
Bombayı kur ve patlat.
Uf, adam 2 kill almış ya. Oynuyor la bu oyunu. Side öldü. Aşağı düştü amına kodumun oğlu ya.
Var. Maçtayken nasıl atsın? Amına koydum salak. Düzgün oyunu atacakmış.
Nerede?
Çamaşır galiba ya. Bomba attı ama.
Gladio kazandı.
Kilaçi.
10 kilo bir MPT'de ben atacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Sen 5 kill al. Hesabı vereyim ama. Vereni sik. <laughs>
<laughs>
5 kill alırsan hesap vereceğim.
Yusuf oruç yazmış oyunda mısınız diyor.
Bana niye yazmadı orospu? 6-2'de seri gel.
Seni aldım.
Hoş çıktım anasını. Canım kalmadı ya.
Oğlum adam mavide ya bizim şey.
Oğlum ya hangisini vurayım?
Zula kazandı.
Neyse kızlar yazmış bana, cevaplayayım.
Bomba bölgelerini koru.
Nerede oğlum o orospu?
Yusuf'u sikmeye gitmiş. Gelir birazdan.
Gelmez oğlum o zaman.
Olabilir.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Atacağım tamam.
Ben hesap vereceğim. Yusuf da götünü verir.
Bizim bir arkadaş var, o da götünü verecek sana.
<laughs> Oğlum güldürme lan. <laughs> Ya siz sıçayım ağzına senin çocuk. Oğlum ya.
Oh yerim o götü. <laughs>
<laughs>
Ne yazmış bak bak.
Tamam sileyim. Yok ya benim yarrağım 35 santim o yüzden. Yok sileyim. Hacım sileyim mi oyunu?
Gladio kazandı.
Yok onlar benim seviyemde değil. Boş ver.
Bomba bölgelerini koru.
Onlar karım yaparım ağlarlar.
Oğlum on vur lan adı köpek.
Sen de karım yaparım lan.
Oğlum Eren Diyaser'i sevmeye başladı lan.
İkiliye de çamaşır. Sikti seni gördün mü diye sarı.
Ananı ya.
Oğlum ben kill göremiyorum lan. Ares sikti la bizimkileri. Bağırda bağırda. Bak osurdum öldü.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum sen 5 bile vuramamışsın la, hesap verecektim ben sana. Niye malsın oğlum sen? Hiç utanmadın mı lan 4 kill? Çamaşır mı rushlıyor lan?
Lan kaptı.
Siktir. En fazla ölür.
Ben mi?
Eren alt var amına kodum.
Ne yapayım amına koyayım, her yeri ben mi savunuyorum? Benim anlamadım amına kodum. Sen sıkıyorsun. Benimki nereye gidiyor?
Lan A-site geçti. Iskaladım amına.
Alsaydı nasıl geçirdim?
Bir de A-site. A-site'da bu öküz.
Bomba kuruldu.
Simo da anasının amına aldı.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Biraz da mermi aldı. Oğlum nereye gitti bu oğlum? Kaçırdık mı herif? Bunları öğren yarrağım. 4 vurmuş.
Gel çözme çözme gel gel.
Siktir git.
Gel gel. Gel gel şu.
Satıyorum amına.
Ben de satıyorum amına koyayım.
Amına.
Çözelim mi lan?
Ya.
He?
Ya. Oynamayı öğrenecek misin lan? Söz ver bize hadi. Adamların base'inde sikiş yapacağım şimdi. Şu karıyı tecavüz edeyim dur.
Gel gel Eren. Bana bak bana.
Zula kazandı.
Ben ileride buradan.
Adamları rezil ettik la.
Yalnız şimdi buradan bir çevirirlerse Eren.
Bomba bölgelerini koru.
Çevirirseler var ya, ben o bilgisayarı kırdım yani. <laughs> Ah be. Tutamadım bombayı, özür dilerim. <laughs>
Hiç yok bizde. Eren sanki çevirecekler gibi bir his var içimde ama.
Vallahi comeback yersek rezil olduk ama. Koy amına koy.
Eyvah ananı. Gri gri gri. Eren.
Tecavüze uğrayacağım ben. Ananı sikeyim.
Zula kazandı.
<laughs> Nereden yedim ben? Ay, tecavüze uğrayacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Eren.
Şansımız varken almalıydık.
Amına koyayım Eren.
<laughs> Oğlum alırız ya. Rahat ol ya.
7 olurlarsa
Abin yine 4 vurur. Alırız yani. Ne üzülüyorsun sen?
girdi girdi.
Amına kodum oğlum.
PK sal.
Gladio kazandı.
Orospu.
Siktik.
Maçı kazandın.